Şeftali, kalsiyum, magnezyum, demir ve bakır gibi zengin bir mineral içeriğine sahiptir. Ülkemizde Bursa, Çanakkale, Mersin gibi illerde yetiştirilen şeftali yaz aylarının vazgeçilmez meyvelerindendir. Sağlık açısından bize inanılmaz faydalar sunmaktadır. Gerek meyve, gerekse meyve suyu olarak tüketilen şeftalinin faydaları nelerdir? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Şeftalinin faydaları nelerdir? Şeftali tüketmek kilonuzu korumanıza yardımcı olur. 60 kaloriden daha az gelen şeftaliler doymamış yağları ve kolesterolü içerisinde bulundurmaz. Şeftalinin %85'inden fazlasını su oluşturur. Ayrıca lif içeriği yüksek olduğu için acıkmanız daha uzun sürer. Şeftali tüketmek kemikler ve dişler için oldukça faydalıdır. Şeftali diğer bileşenlerle birlikte kemikleri ve dişleri güçlendirmeye yardımcı olan fosfor içerir. Fosfor oranı yüksek olan şeftaliyi tüketmek bazı kemik hastalıklarının önlenmesine yardımcı olabilir. Şeftali tüketmek sinir sistemini korur. Şeftalinin Alzheimer hastalığı gibi nörodejeneratif bozuklukları ayrıca moleküler dejenerasyon riskini azalttığı yapılan birçok çalışmada gösterilmiştir. Şeftali tüketmek kolesterolünüzü düşürür. Fenolik bileşikler bakımından da zengin olan şeftali kötü kolesterolü düşürür, aynı zamanda içerisindeki antioksidanlar sayesinde damarları temizleyerek kan akışını dengeler. Şeftali tüketmek bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Şeftalinin içerisinde bulunan antioksidanlar vücudunuzun birçok hücresi için gerçekten önemlidir. Ayrıca bağışıklık sisteminizi sağlıklı tutmak ve metabolik aktivitelerin kaliteli bir şekilde devam etmesini sağlamak gibi birçok konuda bize yardımcı olur. Düzenli şeftali tüketmek yaşlanmayı yavaşlatır. Şeftali, yaşlanma karşıtı özelliklere sahip harika bir çinko kaynağıdır. Ek olarak şeftalilerin saç dökülmesini azaltmak için kafa derisi üzerinde olumlu bir etkiye sahip olduğu birçok araştırmada gösterilmiştir. Daha sağlıklı bir cilt için şeftali tüketmeyi deneyebilirsiniz. Şeftali, cilt sağlığını destekleyen A vitamini bakımından oldukça zengindir. Bu meyve aynı zamanda cildinize renk katar. Ayrıca içerisinde bulunan C vitamini kırışıklıkların azalmasında, cildin dokusunun iyileştirilmesinde ve cildin güneşten korunmasında önemli bir rol oynamaktadır.
Şeftali tüketmek göz sağlığımız için oldukça faydalıdır. Şeftali yüksek A vitamini içeriğine sahiptir. A vitamini sağlıklı cilt ve gözler için gerçekten önemlidir. Daha sağlıklı gözler için şeftaliyi beslenme programınıza eklemeyi unutmayın. Şeftali tüketmek kan basıncını dengeler. Potasyum kan basıncını düşürmeye, kan şekerini düzenlemeye ve vücuttaki sıvıların dengelenmesine yardımcı olan bir mineraldir. Potasyum eksikliği kas krampları ve belirli sağlık sorunlarına sebep olabilir. Gün içerisinde bir adet şeftali tüketirseniz potasyum ihtiyacınızın çoğunu karşılamış olursunuz. Şeftali tüketmek kanseri önler. Araştırmalar şeftalilerin antitümör ve antikanser özelliklerine sahip olan fenolik bileşikleri bakımından oldukça zengin olduğunu göstermiştir. Ayrıca şeftali gebelikte faydalı bir besindir. Şeftali hamilelikte çok çeşitli temel vitamin ve minerallerin varlığından dolayı değerli bir besin haline gelir. C vitamini ve içerisinde bulundurduğu çeşitli bileşenler sayesinde bebeğin kemiklerinin, dişlerinin, kaslarının ve kan damarlarının sağlıklı büyümesine yardımcı olur. Ayrıca hamilelik sırasında çok önemli olan demir emilimine yardımcı olmaktadır. Peki şeftali kullanıldıktan sonra çekirdeği neye iyi gelir? Şeftalinin çekirdeği de inanılmaz faydalara sahiptir. Özellikle bağırsakları hareketlendirir ve şişkinliği önler. Çekirdeğin içerisindeki madde kurutularak çiğnendiğinde diş ağrılarını hafifletir. En önemlisi baş ağrısına iyi gelecek yöntemlerden biridir. Bugün yazın tezgahlarda yerini alan ve severek tükettiğimiz şeftalinin faydalarını hep birlikte inceledik. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza şeftaliyi ekleyip uzun vadede bu faydalardan yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.